İlk mesleki hayatıma mümessil olarak başladım. Geldik Erzurum'a, ofise geçtik, bölge müdürümüz oturdu. Sabah toplantısını yaptı, hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi, çantamızı verdi. Senin araştırma hastahaneleri, sen numune hastahanesi, sen bu sağlık ocakları falan paylaştırdı Erzurum'u bize. Çantayı aldım, indim aşağı, bir tane ciliyor. Bindim arabaya neyse. Bizim de sülalenin yarısından fazlası hastahane personeli. Dolayısıyla doktor muhtor çevremiz geniş. Anamı aradım, dedim ki ya hiç tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen hele kapat, ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben doktor arkadaş, sen kapat. Aradı, dedi ki ya bu numarayı ara, Hakan senden haber bekler. Ben de aradım numarayı, dedim Hakan mı hocam? Benim adım Burak, Necla Hanım'ın oğluyum. Oo, Necla Hoca'nın oğlu, merhaba merhaba, hayırlı olsun, mümessil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Sabah 9'da nöbet değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel ama acile gel. Bütün o genç yeni pratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi.